İnsanlar yoğun günlük rutinlerini, yemek yemeyi ve uyumayı tekrarlarlar. Zenginlik, onur ve güç elde etmek ya da sadece geçimini sağlamak için tüm yaşamları boyunca çok çalışırlar. Ancak sonunda hepsi ölür. Bedenin ölümünden daha korkunç olan, bundan sonra yargıdır. İnsanın bir kez ölmesi, sonra da yargılanması kaçınılmaz olduğu gibi. Kapalı devre televizyon kameralarında suç faaliyetleri kaydedildiği gibi, bu dünyada yaptığımız her şey cennetin kitaplarında kaydedilir. Ölüler kitaplarda yazılanlara bakılarak yaptıklarına göre yargılandı. Sanığın suçlu olup olmadığı ve hangi cezaya çarptırılacağı bu dünyadaki yasa kitaplarına göre belirlenir. Aynı şekilde bir kişinin öldükten sonra cennete mi yoksa cehenneme mi gideceği kutsal kitapa göre belirlenir. Her biri yaptıklarına göre yargılandı. Ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atıldı. İşte bu ateş gölü ikinci ölümdür. Kutsal kitap, suçlu olarak yargılanmayacak bazı özel insanlar olduğunu söylüyor. İlk dirilişe dahil olanlar mutlu ve kutsaldır. İkinci ölümün bunların üzerinde yetkisi yoktur. Cehennemdeki ateş gölünde yargılanmaktan ve cezalandırılmaktan kaçınmak için ilk dirilişte yer almak için ne yapmalıyız? Kutsal kitapta Tanrı bize ilk dirilişe nasıl katılacağımızı açıkça gösterir. Bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır ve ben onu son günde dirilteceğim. İlk dirilişte yer almak için İsa Mesih'in bedenini yiyip kanını içmeliyiz. O halde İsa Mesih'in bedenini nasıl yiyip kanını içebiliriz? Al ve ye, bu benim bedenim. Hepiniz ondan için. Çünkü bu benim kanımdır. Günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır.
Yeni antlaşma fısıhı yerine getirerek, İsa Mesih'in bedenini yiyip kanını içeriz ve tüm günahlarımızın bağışlanmasını sağlarız. Günahlarımız bağışlandığımızdan ilk dirilişe katılabiliriz. İnsanların büyük değer verdiği tüm dünyevi şeyler, ölümden sonra Tanrı'nın yargı kürsüsü önünde işe yaramaz. Ancak, İsa Mesih'in bedeni ve kanı aracılığıyla kurduğu yeni antlaşma fısıhını yerine getirerek ilk dirilişe katılmak değerlidir. Çünkü sadece ilk dirilişe katılanlar cehennem azabından kaçınabilirler. Hepimiz yeni antlaşma fısıhını tutalım, böylece sonsuz yaşama sahip olalım ve cennette sonsuza dek ihtişam içinde yaşayalım.